Ya, ben bunu yiyeyim mi? Ali abi ben bunu yiyeyim mi yoksa yer gibi mi yapayım? Ali abi. Ya şu çekmeden bir söylesen.
Şimdi kameraya bak ve kıtırt de.
Heh. He tamam. <clears throat> Kıtırt tamam. Kıtırt. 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 Kıtırt.
Süper.
Değil mi? Doğuştan gelen bir sıcaklığım var. Vallahi Ali abi dedi. <laughs> Ali abi dedi bilmiyorum ben.
Devam.
He. Hem sempatik, hem yakışıklı, hem de genel dedim değil mi abi? Değil mi? Kendisi diyordu.
Devam.
He.
Oyun.
Pardon.
Kıtırt de ve ısır.
Kıtırt.
Süper.
Sağ ol. Ya bir yemek arası verebilir miyiz? Terledim ya pudramı. Pudracı.
Aa siz.
Nefret ediyorum şu tanınma olayından ha. Evet benim.
Çok güzel kıtırt diyorsunuz.
Oldu canım. Hadi ufak ufak. İyi akşamlar sana. Hadi.
Ya Fatoş seyirci o lütfen. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kulağıma bir kere kıtırt der misin?
Yok artık.
Fatoş hayran ol. Hayran ol lütfen. <clears throat> Tabii derim gelin. Kıtırt.
Teşekkür ederim. Sizi bir daha ne zaman televizyonda göreceğiz?
Vallahi e, dizi teklifleri falan var. Bakıyoruz yani. Kalıcı bir şeyler yapmak istiyorum.
İyi akşamlar. Kulağımı hiç yıkamayacağım.
Oo.
Iy! Tanrıverdi. Sen bir havalara girmeye başladın tatlım.
Ya benimle ne alakası var Fatoş ya? İnsanların ilgisine engel olamazsın sonuçta yani.
Sevgili arkadaşlar, Tanrıverdi aramızda. Tanrıverdi, bizimle bir parça söylemek ister misin?
Buradan.
Nesi var buranın?
Ya benim boğazlar kötü, sonra şey yapayım, benim sesler kötü, sonra şey yaparım.
Peki abi. Hadi arkadaşlar.
Uyanık ya, benim üzerimden prim yapmaya çalışıyor.
Sosta.
He.
Senin üzerinden.
He ya Fatoş, sonuçta onlar iyi bir grup olabilir ama bu yüz var ya bu yüz. İnsanlara ne diyor biliyor musun?
Evet canım. Katırt diyor.
Bana gidelim.
Sometimes I wonder what I'm gonna do. Ain't no cure for the summertime. I'm gonna take two weeks, gonna have my vacation. I'm gonna take my problem to the United Nations.
Evet işte şöhret olunca böyle bazı dekorasyona değişiklikler yaptım.
Şöhret olunca?
He. Cem abi gel gel sana bir şey göstereceğim. Gel bak gel. Otursana şöyle bak. Şu tuşa basınca şu açılıyor bak şöyle. Uzun oturabiliyorsun.
Ha, öyle mi? Daha önce hiç böylesini görmemiştim tabii ben.
He. Değil mi? Yaprak bacım, bu benim mini buzdolabı. İçinden ne istersen al ye, hiç çekinme. İstediğin zaman bu senin yani.
Sağ ol.
Fatoş aşkım bak, hayvan gibi ekran aldım görüyor musun ya? Bak kumandası nerede? Al bak istersen açabilirsin. Al canım benim.
Tanrıverdi, sen bunların hepsini bugün mü aldın?
He, daha daha neler alacağım biliyor musun? Yarın ajansı toplantım var. Kampanyanın devamı için konuşacağız.
Kampanya devam edecek mi ki acaba?
<laughs> Ya bacım ben kıtırtın yüzüyüm. Şu yüze bakar mısın? Bakar mısın şu yüze? Ya bu yüzü bırakabilirler mi? Kimi bulacaklar benim yerime ya? Elleri mahkum, ne istersen verecekler.
Sen yine de şımarıklık yapma canım. Hı?
Şımarıklık değil, şımarıklık değil. Bu meslekte bir, herhangi bir yere geldiysen teklif reddetmeyi bileceksin. Kesin.
Hangi meslekte?
Gösteri dünyası Fatoş. Yüzünü asla eskitmeyeceksin. Bak ben mesela kendimce bir karar aldım. Bir süre televizyonda gözükmek istemiyorum.
Zaten bir haftadır görünüyordun Tanrıverdi.
Yani vallahi Burhan abi beni işten atarak hayatımın en güzel hareketini yapmış meğerse. Tabii e, Türk sineması ve televizyon açısından da. Yani kazanım açısından diyorum.
Biz de Burhan'ı görgüsüz sanırdık.
He aşkım.
Ha, yok bir şey canım.
Müzik setini gördüm aşkım, hayvan gibi ya.
Ha, hayvan gibi.
Of. Harika tanıtım vallahi. İyi ki gelmişim yani. Süper oldu.
İstersen öyle durma, bir şeyler yap.
Tuvaletle. Ya tuvalette ne yapabilirim acaba? Yani aklıma gelen bir şey var ama basın mensubu arkadaşlarımın yanında da yapmaya utanıyorum.
Ürünün özelliklerini falan anlatabilirsin. Tanıtımı bunun için çağırdılar ya seni.
Uf, özür dilerim ama bu stand hostesine girer. Ben selebritiyim.
Sen mi selebritisin?
Ya günde kaç kere kıtırt dedirtiyorlar bana sen biliyor musun? Halk komple arkamda ya.
Tanrıverdi Bey, reklamdaki bir kıtırt der misiniz?
Ya ama oho yani bakın beyefendi şu anda ben gofret kimliğimle burada değilim. Tanrıverdi Ekşioğullarından kimliğimle buradayım ve rol yapmak istemiyorum. Üzerime yapışıyor lütfen. Lütfen. Nereden bu?
Arkadaşım, genç oyuncumuzun fotoğraflarını aldıysak ürün bilgileri için broşürlerden yararlanabiliriz.
Hadi eyvallah.
Tanrıverdi.
Efendim?
Kampanyanın devamı için konuşalım, öyle git, olur mu?
Toplantı. Şu anda. Benim programım falan hiç sorulmadan. Bravo. Ah, e, toplantı başlamadan ben hemen talebimi dile getireyim. İkinci reklam için ben yüz bin dolar istiyorum.
Yüz bin dolar.
İnmeyi düşünmüyorum.
Yok sen inme zaten de biz kıtırt için senin yerine başkasını bulduk.
Anlamadım.
Ee, bunu söylemek için toplantı istedik zaten.
Nasıl yani? Hani ben hem yakışıklı hem komik hem de gereldim?
Artık kıtırtı yüzü başkası olacak.
Kim olacak ya?
Bu.
Çizgi film karakteri bu.
Hedef kitleye test yaptık. Çok tuttu.
E, ama beyefendi bu oyuncu değil.
Sen de değilsin.
Tamam ama yani insan bile değil bu.
Bu insan değil zaten, sincap.
Of yani bakın beyefendi yani atıyorum bir Nejat İşler falan olsa anlarım ama yani Sincap'ta değil yani. Pardon bir saniye. Alo.
Tanrıverdi. Bu alt kattaki kahve gezegeni var ya, acayip derecede bana kazık attı biliyor musun oğlum ya?
Her yerimiz kremalı kahveden selülit.
Ayrıca da çok pahalı.
Hele o maffinlerdeki yağ oranı, hay Allah. Tam da yaza girerken kepazelik ya.
Duyuyor musun oğlum? Bak daha da felaketi ne biliyor musun? Hani Burhan abine kahve kıyağı vardı ya. Meğerse o bir haftalıkmış. Çünkü üç tane kahve aldım, on beş T L istedi ahlaksizler.
Ay onu geçin Burhan Bey.
E on beş T L de oğlum bak on dolar ediyor. Bugün Brezilya'ya gitsen kaç para ödeyeceksin?
Burhan Bey konuya girin konuya.
Çok parasızım oğlum. Otel eliğimi gemiğimi emidi lan.
Ay Burhan Bey.
Evet. Tanrıverdi, seni ocağın başında tekrar görmek istiyoruz. Burhan abinin son ricası bu.
Seni özledik.
Vallahi ilginç bir teklif, bilmiyorum ki. Yani ben biraz seçiciyim bu konularda da. Ya tamam Burhan abi Brezilya'ya gitsen daha ucuza gelirdi anladık ya. Vallahi dönebilirim ama bir şartım var. Yemek fişlerini iki katına çıkartacaksınız benim.
<laughs> Pazarlık yapmayı da iyi biliyorsun ha. <laughs> Değil mi lan? Pazarlık yapmayı da iyi biliyorsun. <laughs> Dur düşünüyorum. Tamam lan hadi kabul etti. Hadi hadi gel gel.
Doğru seçim. İyi tamam o zaman akşam üzeri görüşürüz. Bak yemek fişimi hazır edin ha. Vallahi çay ocağına geçmem ha. Tamam. Hadi bakalım hadi. İstediğimi elde ederim. Her zaman.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.